Ayşe'cim, sen uyumadın mı?
Yok ama uyuyacağım.
İyi edersin. Geç oldu.
Hı? Hı. Suyumu içip yatacaktım ben de.
İyi geceler.
İyi geceler abi.
Geri döndüm.
Onu görüyorum. Neden geri geldin?
Ayşe beni bunlarla gördü.
Bu da başka bir oyunun mu?
Hayır. Zehra, neden böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Artık bana inanmayacak mısın? Hiç mi?
Bunun için de beni mi suçlayacaksın?
Kapıdan çıktığımda Ayşe odasına gidiyordu. Burun buruna geldik. Bakışlarını görmen gerekiyordu.
Ben bu durumdan, yani insanlara yalan söyleyip güvenini yıkmaktan, sonra güvenlerini kazanmak için tekrar yalan söylemekten çok yoruldum.
Tamam. Ben gerekeni yapacağım.
Nereye gidiyorsun?
Ayşe ile konuşacağım. Ben Ayşe'ye her şeyi anlatacağım.
Bu saatte mi?
Evet. Ha bugün, ha yarın. Ne fark eder ki? Zaten öğrenecek.
Hayır. Şimdi olmaz.
Zehra.
Olmaz diyorum.
Ama sen az önce dedin ki.
Ne dediğimi hatırlıyorum. Ama Ayşe mahvolur. Kardeşinin bütün geceyi üzgün ve uykusuz geçirmesini mi istiyorsun?
Tabii ki hayır.
O zaman.